Çok güçlü bu arada, biliyor musunuz? O yüzden hemen başlayalım. Hiç konuşmadan. Şu bende var arkadaşlar, şu ortadaki. Empiralma'da var yani Empirimo. Niye Empiralma diyorsam onu hiç sormayın çünkü çok saçma bir açıklaması var.
Time for a detox.
Dynamike varsa arkadaşlar bu turda çok iyi olacak. Çünkü Dynamike bomba atıyor, çok iyi. Allah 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 Allah. Mutla. Yes be arkadaşlar, gol attık.
They say she's too wrapped up in herself.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar öldüm ya. O kadar fazla adam gelirse gerçekten de ölürüm yani. Bu adamlar dayak mı istiyor vallahi ne?
Say she's too wrapped up in herself.
Abi, çabuk çabuk çabuk. Allah. Ya ben niye ultra gücü açıyorum? Yanlışlıkla. Allah. Ultra güç. Ultra gücü aktif ettim. Ya öldüm. Öldüğüm anda gol attık arkadaşlar. Şuna basayım, yes.
Hashtag winning.
Vay, bir tane bir şey aldım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Aa. Şu şey arkadaşlar, şunu bu videoda alamam ama başka bir Brawl Stars videosunda bence alabilirim. Yani şunu alsam çok iyi olur arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Brawl Stars oynayanlar, bilenler biliyordur. Kaç dakika oldu?
2 dakika.
Tamam. Daha çok az olmuş.
I'm only here for the trophies.
Aa, bu turda Dynamike var, çok iyi. Bu sprey atıyor da benimki daha güçlü. Öldürdüm bile. Lan 8 bit öleceğim ya. 8 bit beni nasıl öldürür ya? Aslında 8 bit galiba efsaneli karakter bildiğim kadarıyla. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl bir taktik uygulayacağım. Bu çimenlerde görünmüyoruz. Top.
Gotta get rid of that smell.
Bak şimdi. Şunlar. Bak al lan. Allah. Canım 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 az. Öleceğim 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 ya. Ultra güç açılmıştı. Ben niye ultra güce basmadım ki? Salak mıyım ben?
They say she's too wrapped up in Yourself. Hashtag haters.
He, bizden Dynamite doğru ya.
I can finally breathe again.
Heh, öldü o. Allah 8 bit. Allah 8 bit. Allah 8 bitte ben nasıl ölüyorum ya hep. Hep ölüyorum. Yani bunu hiç anlamadım.
Only here for the trophies. Gotta get rid of
Allah Allah 8 bit. Lan 8 bit ölemem bu turda da. Lütfen bir gol atsın al. Allah bombacı mülayim geldi galiba. <laughs> Yok o bomba atmıyordu ya doğru. Ama şu atıyor. O bende var. Bildiğiniz gibi gördünüz demin.
I'm so overpowered.
Yani demin görmediniz de göstereceğim. Oturup bir şey göstereyim.
Finally breathe again.
Hı. Kapatıyor mu?
Yok yok yok. Kaç dakika oldu?
5 dakika oldu mu?
Hashtag winning.
10 dakika olsun. 10 dakika olsun. Olur mu? Tamam. Heh. Efsanevi galiba. Ya şimdi bu çıkamaz ya. Basıyorum. Aa ödül gelmiş. Pahalı ödülü gelmiş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu açılsa çok iyi olur. Yani aslında şu açılsa daha iyi olur. Şu elmas ödülü açılsa aşırı iyi olur. Bak şu da açılsa çok iyi olur. Şu da. Şu da şu 5'i açılsa çok iyi olur. Şu bu karakterin kıyafetlerinden şu çok iyi değil mi arkadaşlar?
You totally deserve that.
Çok iyi. Değil mi? Şununla bir oynayayım ben. Şu kostümle.
Hashtag I'm so gonna win everything. I can finally breathe again.
10 dakika oldu mu baba? Oldu. Tamam neyse bir ona 2 dakika daha ekleyelim, 12 dakika olsun. 10 dakika çok harcamış ya bence.
I can finally breathe again.
Arkadaşlar bu daha kötü oynuyor bence.
I'm so overpowered.
Yani bana göre öyle.
A book says,
Çünkü boss'u öldürürdüm bu karakterle bence.
Hı, hadi veda et arkadaşlar.
Ama bekle biraz daha. Arkadaşlar şimdi çok iyi bir karakterle oynayacağım tabii ki de Kit. Şu. Bunu bilenler var mı? Uy, bu da çok iyi. Oha, çok elmas. 699 elmas. Aha da bu Spike. He, bu geldi. Bu harita güzel güzel, ben bunu seviyorum. Evet, Spike. Ya Spike çok kötü oynuyor, bok gibi. Arkadaşlar bu arada videonun en başında şunu demeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın, tamam mı? Çünkü zaten bir 3 dakika sonra falan video bitecek. Ya da bir dakika sonra, 2 dakika sonra falan. Bence çıkalım ya arkadaşlar. Çık çık, evet.
hashtag I'm so gonna win everything.
Çık. Empirama ile oynayayım. Arkadaşlar bu arada hani Empirimo'yu niye Emplerma dediğimi bilmiyorsunuz. Onu 7 gün sonra söyleyeceğim ya da biz arkadaşlar bu arada biz Şarköy diye bir yer var. Orası bizim yazdığımız. İşte oraya gidince söyleyelim.
Oo. Şey var. Edgar var. Edgar vallahi efsanevi karakter. Çok iyi oynuyor. Arkadaşlar bu arada Edgar'ın kolu arkasında da kemikleri olduğunu biliyor muydunuz? Bak şimdi kemiklerini hareket et. Bak gördünüz değil mi? Arkasını hareket etti zıplayınca. Emplanma, emplanma. Arkadaşlar bu arada ekstra falan emplanmayı şöyle konuştuluyordu. Emplanma, emplanma. Biliyor musunuz? Yani bilmeyenler vardır illaki. Yes be, kazandık. Kaç dakika oldu baba?
Geçti bu. Hadi kapat.
Kaç dakika?
10 dakika geçti.
Kaç dakika oldu?
13 dakika.
13.
Yok, 10 dakika olmuş daha.
10 dakika. Tamam.
10 dakika olmuş. Hadi kolum ağrıdı ama oğlum böyle. Hadi veda et.
Demek de bir dakika daha olsun. O şu tur bitene kadar anca bir dakika oldu değil mi?
Evet.
Tamam.
Hadi arkadaşlar, şimdi son tur oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kuzey şu an son tur oynuyor.
Allah. Benim planlayayım kardeş. Allah Allah, canım çok az. Uy, tam öleceğim zaman adamlar kazandı be. <laughs> Yatarak atladım baba. Son turda bitti valla. Bitti son tur.
Evet.
Bir şey kazanmışım mı falan diye bakıyorum. Oy, 8 level oldum. 8 level.
Evet.
Güzel. Şimdi şu bir gelsin. Şu puan. Şuna da gelsin. Oy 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 oy. 8 levelim. Arkadaşlar şimdi son bir şeylere bakıyorum. Oy, bu kart da çok pahalı. Ama bu kötü gibi bu karakter. Arkadaşlar bu şunu biliyor muydunuz? Bu karakterin arkasında çarpı var ya. Şunun arkasında da çarpı var aslında. Bak şunun bir yerinde çarpı var. Bak. Şurada çarpı var iki tane. Arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şöyle. Şimdi bir denemelik kitle oynayacağım. Zaten çıkmak istediğim zaman bu kitle çıkabiliyorum. Kit zaten çok iyi oynuyor. Efsaneli karakter.
Meow.
Friends forever. You are stuck with me.
Meow. Fakat da o kadar iyi oynamıyor da ama gerçekten çok iyi oynuyor. Şunu öldüreyim. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla Brawl Stars'tan çıktım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Oynadım. Bugünkü Brawl Stars videomuz nasıldı arkadaşlar? Beğenenler like atsın. Sen de konuşsana.
Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugünkü videomuzu çektik. Artık
Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söylüyorum. Yarın bir tane Roblox videosu göndereceğim. Onu izleyenler, beğenenler abone olsun, like atsın. Bu video beğenmeyenlerin de başı sağ olsun valla. Yani arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz ve like attıysanız yarın sabah gelecek. Yani ben yarın akşam açacağım ama bu videoyu herkes beğenirse ve like atarsa yarın sabah atacağım.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar size son bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar şimdi yarından birkaç gün sonra bir 7 gün 5 gün sonra falan da bir Brawl Stars efsanevi karakter açma videosu açacağım. Açamazsam da ondan sonraki bölümde açabilirim belki. Yani belki.
Tamam.
Söz veremiyorum.
Tamam, hadi görüşmek üzere.
Bay bay. Görüşmek üzere.